Herkese iyi akşamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyim. Arkadaşlar bugün size artı on bir nasıl basılır onu göstereceğim. Benim bildiğim bir yer var Doğubank'ta. Genelde orada bastığım artının tutmama gibi bir ihtimali yok. Daha önce e, T R S R O'nun ilk serverlarından F S serverında da artı on dört e, Clean Spear'ımı da orada basmıştım. Belki S V'de ikinci, üçüncü artı on dört Spear'lardan biriydi. Clean olarak söylüyorum. Yine bugün şu Spear'la çok fazla işimiz kalmadı artık. Ee, dört, üç dört level sonra yetmiş altı takacağız. O yüzden artı on bir gitmek istiyorum. Yani götüreceğim yerde tutmama gibi bir ihtimali yok. Hepiniz de bugün bunu görmüş olacaksınız. Direkt artı on bir garanti diye görüyorum ben şu anda. Şöyle bir, e, üstümüzde Lucky Dress'imiz var mı? Yok. <clears throat> Hemen şöyle bir yan çarı çekelim şuradan. Bunun üstündeydi sanırım, aynen. Şöyle bir çekelim bunu. Arkadaşlar, e, bu arada job levelimiz de, e, yetmiş yedi falan oldu. seksen levele dayanmaya başladık job'da. Daha sonrasında job'u çıkaracağız. Normal, e, kasmaya devam edeceğiz. Biz yokken, e, A F K iken çok fazla slota gelip kesen oluyor Hunter'larda. O yüzden dolayı iki üç level sonra artık normal kasmaya başlayacağız. Şu an antiloplardayız. Çok ciddi vuruyorlar. Ama bir şekilde ayakta kalmaya devam ediyoruz. Bu arada da, e, Hotan'da ciddi bir lag sorunu var. O yüzden şöyle geçelim şeye, Doğank'a, çok fazla Hotan'da durmayalım. Sizi şimdi götüreceğim yerde artı elli denerseniz o bile tutar. Net söylüyorum size. Artı elli, altmış, yetmiş, artı iki yüz elli. Hepsi tutar. Bu da benim size kıyam olsun. Şimdi şuradan hemen dediğim gibi Hotan'da biraz lag var. Şöyle bir tane alıyorum. Tutmazsa daha sonrasında ben onu tekrar yedi sekize çekerim. O konuda sıkıntı yok. Tamam, weapon'ımız da var sekiz. Şimdi ya bir şeye bakmak istiyorum. Acaba Lucky Stone var mı sekize göre? Bir ona bakayım ben. Şöyle bir gelelim. Ondan sonra buradan ilk işim buradan kaçmak olsun. Gene kârdayız. Gene piyasadayız. Şöyle bir bakalım. Acaba koyuluyor muydu konsikmente? Konuluyordur herhalde. Steady var. Steady ile işimiz kalmadı. Zaten, e, yüzde yüz droplet'i.
Şöyle bakalım buralarda neler var. Hiçbir şey yok. Yani Lucky'ye dair hiçbir şey yok. Lucky Stone yok. Bulamadık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz de Lucky'siz gideriz. Yani şu an bunun e, ortalama satmaya kalksanız böyle bir Arton Spear'a yani iki pire falan veriyorlar. Belki biraz zorlarsanız hani iki buçuk pireye falan bulursunuz. iki pire kırk M, iki pire elli M falan. Bak böyle bir sorun var şu an. Mesela bu şekilde donuyor çar. Ansızın. Hiçbir şey yokken. Şöyle alalım dresimizi. Evet beyler. Şimdi size artı iki yüz elli basacağınız slota götürüyorum. Şöyle Lucky dressimizi, uğurlu, çirkin Lucky dressimizi takalım. Abi şu dresi yapıyorsun, uçurtma ya. Uçmasın ya. Böyle normal yürüse çok güzel bir dress aslında ama işte uçtu mu bütün şeyi bozuyor. Görüntüsünü bozuyor. Bak şurada, şurası. Abi şuraya geldim mi yani senin iteminin patlama ihtimali yok yani. Yok. Net söylüyorum. Bir de şunu şöyle yalandan, yalandan şunu böyle bir alıyorsun buradan. Bu burada kalıyor ikisi. Şöyle bak. Hatta şunu şöyle yaptım mı? Şöyle bak bu. bir, iki, üç. Senin şu üçüyle işin var. Biraz lag var. Belki biraz geç atabilir ama izliyorsunuz. Artı on bir nasıl basılır? Bak. Şuradan yan çardan bakacağım. Yan çardan şöyle basıp bakıyoruz. Bak şimdi burada yazacak yukarıda Ultra Boost artı on bir. Yazmadı. Neden yazmadı? Çünkü tutmadı. Nereye basıyorsunuz? Ama <laughs> Nereye basıyorsunuz artı on bir, on iki, on beş, on yedi, iki yüz elli? Kim basıyor şu anda artı on beş, artı on yedi, iki yüz elli falan? Öyle bir dünya yok. Öyle geleyim buraya basayım artı on bir tutsun. Öyle bir dünya yok abi, tutmuyor. Basmayın abi. dokuzda bırakın. dokuzda onda bırakın. Yoksa diğer türlü bu şekilde yedi ile slota dönersiniz. Benden size söylemesi. <laughs> Neyse abi biz e, şey yapalım. Slota devam abi. Olacak gibi değil arkadaşlar. Tutmuyor artı on bir. Basmayın. Basmayın, denemeyin. Ben denedim, tutmuyor. Siz de görmüş oldunuz. Şuradan hemen, hatta gerçi artık Jop'u da taktık. Dress'i de veremeyiz. Hemen şuradan geliyoruz. Rezervimiz de kalmadığı için üstümüzde. Abi şunu yapma ya. Donma. Bak bu şekilde. Takılı kalma slotta istemiyorum. Ya bu olay kötü, anladın mı? Şimdi bak. Adamlar para kazanamıyor. Şurada slot şey açmış, stall açmış. Adam sabah çıkıyor, işe gidiyor. Ondan sonra dönüyor akşam diyor Allah'ım diyor inşallah hepsi satılmıştır. Bir geliyor bir tane satılmış. Ondan sonra kimse slotuna gir, daha stalına girmez bu adamın. Bak al işte bak. Sayın e, Game Gam'ın yönetici yönetim kısmına sesleniyorum buradan. Abi yok, çıkmıyor. Israrla diyor ki bir tane daha al. Aldım, gene çıkmıyor. Abi nasıl bir e, şeye girdik anlamadım. Çıkamıyoruz buradan. Şimdi şöyle bir e, şey yapayım ben hemen. Şunu göndereyim, bu geri gitsin. Biraz beklesin o da orada, belki çıkar. Yoksa relok atacağım. Bekleyelim bakalım. Bu da ışınlanmıyor. Harbiden var ya, işiniz yoksa Tomvon atmayın. Return çekmeyin abi. Çekmeyin, yoksa diğer türlü burada e, sinir krizi geçirirsiniz. Benden söylemesi. Gitmiyor. Çarlar gitmiyor. Gelmişken bari bir şey dön. Hemen şuradan. Nerede bu? Aga be. Üzdün. O kadar da video çekiyorduk oysa ki. Yalandan bari tutsaydın, hani tutsaydın. Video çekerken tutsaydın. Bu yine staldan çıkmayacak gibi. Şunu yapalım bir. Hemen bir saniye. Yenile. sekizli beşe düştü. Yenilemeseydik daha iyiydi. Kendimizi böyle avuturduk. Nerede bu? Yani bu reverse'ler nerede? Çekememiş miyiz? Allah belanı vermesin senin gibi oyun ya. Gerçekten var ya, sinir krizi geçiriyor ya.
Ciddi anlamda bir lag var ya. Gerçekten lag. Delay. Ne ararsanız var oyunda yani şu an. Bu Hotan bölgesinde. Uçar şu an burada dondu. Yani item falan aktarmıyor bankaya. Dondu. Bak şurada bu kadar kişi var. Bak şimdi yeni geldi, kendine geldi. Zenginiz he. Git abi slota da sen. Gelmişken şunu yenileyelim, yenileyelim. Bir dakika. Dur be abicim be. Bak. Klient oldu. Yemin ediyorum benlik hiçbir şey yok. Yani oyunla ilgili benlik bir şey yok. Benim internetimle ilgili bir şey değil. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Bak böyle donuyor. İlginç bir şekilde. Bak şu an alıyor M P'yi. Bu çarda geriden geliyor. Öyle açtım. Hani kendini döndürüyor. Hiçbir şekilde de bir masraf falan yapmıyorsunuz. Varsa ikinci çarı açmak isteyen, açayım mı açmayayım mı düşüncesine giren açın abi. Yani yok gold yok gold vermiyor itemler. Bak ben buna ilk açtığımda bir pre bastım. Ondan sonra devilini kendi aldı. Presini kendi karşılıyor. Premium'unu. Yani düşen itemlerden zaten direkt döndürüyor kendini. Hatta bazen böyle bir e, şey sos falan düşüyor, mum düşüyor. Onlar üç, üç M, beş M falan koydunuz mu gidiyor. Yani çok bir ihtiyacınız yok zaten ikinci çar için. Açın. Bir tane eline sun, mum, sos. Bak ben sos koydum. Kendi kendine gidiyor. Kendi kendine her şeyi yapıyor zaten. Bakıyorum her gün bir iki level alıyor işte. Arkadan weapon, weapon şey toplar, elixir toplar bana. Yani yarın öbür gün e, last year item, itemlere geldiğimizde iş görür bu ya. Stone toplar, elixir toplar. Yani gold kasar. O yüzden bence açmayan varsa açsın. Açın. Oyun daha da şey olsun yani. Boka sarsın. İyice elli altı olsun ortalık. Bak buralarda hiçbir şey yok. Sadece bu Hotan, Doğan, Jangan bölgesinde ciddi bir lag var yani.
Aniden çağırıyor.
Ben de dur be oğlum ya. Zaten silahtan medet ummayın yani. Bu silah uğursuz şey bir silah yani. Ben onu on yaparken de bir ton uğraştım. Gel abi slota da sen. Bak. Oba. Master G G. Ne oldu böyle şimdi? Bizim Master D C mi dedi, gitti geldi, bir şeyler oldu partiye. Anlamadım. Tamam, bu da burada gidiyor işte. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Yani videonun amacı artı on birdi. Öyle bir şey de yok. Çıkmadı, tutmadı. Herkes kendine iyi baksın. Tekrar yakında görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Var olun. Hoşça kalın.